kadar bir süresi var.
Ya çok güzel. Şu da önemli. Hı hı. Ee, biz yayın öncesinde sizinle biraz sohbet ettik. Yani İngilizce öğren, öğrenememeye e, dair bir sanıyorum hepimizde bir ön yargı var. Ben konuşamıyorum.
Korku da var.
E, konuşmaya başlamak da bir özgüven zannediyorum ki. Bazen anlıyorsunuz ama konuşmaya çekiniyorsunuz. O cümlelerin nasıl çıkacağını, sesin nasıl çıkacağını öngöremiyorsunuz.
Çıkacağını.
Biz bunu çokça yaşıyoruz ama şöyle bir baktığınızda biz ilkokuldan beri yabancı dil eğitimi alıyoruz. Yani nasıl bu kadar başarısız olabiliriz?
Hala. <laughs> E, tabii mümkün değil ama öğretilişte bir şurada bir hata var. Ee, örneğin soru sorduğunuzda İngilizce hep okullarda e, müfredat gereği uzun cevaplar bekleniyor. Evet. Halbuki biz diyoruz ki tek sözcükle cevap verin. Amacımız nedir? İletişim kurmak. Soruyu anladınız, tek sözcükle cevap verdiniz. Mesela Türkçe bir tane yapalım. İşte diyoruz ki kırmızı ışık yandığında ne yaparsınız? Cevap dururum. Doğru mu?
Evet.
İngilizce'de stop, bu kadar. Yani işte İngiliz kırmızı ışık yandı ben dururum demeye gerek yok.
Yanında dururum.
Böyle öğretince öğrencilere kendilerine olan özgüvenleri artıyor. Bu bir. İkincisi, öğrencilere ben toplantılarda öğretmenlerimi uyarıyorum. Lütfen sonsuz hata yapma hakkı tanıyın. Onlar bilmedikleri için buraya geliyorlar. Rencide etmeden ve şahsı anında uyarmadan.
Hı hı.
Yanlışı es geçeceksiniz. Dersin sonunda tahtaya yanlışlar yazılacak ama kişi belirtmeden öğrenci zaten kendine ait olan oradan bakımlayabiliyor.
Alacak. Zaten doğru. Onun da amacı orada öğrenebilmek ve o ön yargıları kırabilmek.
Dolayısıyla korku ortadan kalkıyor böyle olunca.
Şimdi e, anladığımız kadarıyla güz eğitimleri bitti. Şimdi bir yaz dönemi başlıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla önümüzde de bir uzunca bir bayram tatili var. Herhalde bayram tatili sonrası o süreç e, başlayacaktır diye düşünüyorum.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Yaz eğitimi için ne planlıyorsunuz?
Şimdi e, planlandı tabii. Mart ayından beri planlayıp hatta öğrencilerimizi, sınıflarımızı doldurduk diyebilirim. E, şöyle, yaz okulu on Temmuz'da başlayacak, bir Eylül'de bitecek. E, iki partide sabah dokuz otuz on üç seansı var ya da on dört on yedi on seansı var. Değişik seviyelerde tabii ki. E, bunlar e, genellikle e, welcome grupları, yine ergen grupları ya da genç yetişkin grupları. Yetişkinler yok da biliyorsunuz, çalıştıkları için gece gelmek zorundalar. Yetişkinlere bir yaz okulu tertip etmiyoruz. Ve yine sistem aynı ilerliyor. Yani yine konuşma odaklı bir eğitim olarak veriyoruz.
Hı hı.
Ve en güzeli bir kampanyamız var. Ee, e, Temmuz ayının parasını veliler ödüyorlar. Ağustos'u biz onlara hediye ediyoruz.
Ha.
Dolayısıyla bir artı bir kampanyası bu. Ee, ve çok da rağbet görüyor.
Ne kadar sürüyor bu arada?
İki ay sürecek. Temmuz'da bir seviye alacak öğrenci, Ağustos'ta ikinci seviyesini alacak, bir Eylül'de bitirmiş oluyor.
Hı, orada da yine yaş grupları dikkate alınıyor diyorsunuz.
Tabii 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 ki, tabii ki, tabii ki yine aynı şekilde.
Başvurular ne zamana kadar sürecek demiştiniz?
on Temmuz'a kadar vardı. Yalnız tabii sınıflar çabuk doluyor. Yani çoğu, çoğu e, şubelerimizde aynı şey var. Çok hızlı doluyor.
Hı hı.
Böyle şimdi katılanlardan arz ederseniz söz edeyim kimler katılabildiğini.
Tabii.
Şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte bizden eğitim alan öğrenciler, devam edenler grubu var. Bu bir. İkincisi, bizim öğrencimiz olmayıp da anneleri çalışan e, velilerin çocukları yazı değerlendirmek amaçlı gelirler.
Üçüncüsü de malum karnelerini aldılar. İngilizce'de kendini zayıf gören öğrencilerin velileri çocuklarımızı bize getiriyor. Ya da İzmir dışında üniversite öğrencileri artık yazın İzmir'e döndüklerinde bu tatil